Şu koca şeyler 70 senelik zeytin yarım dakika sürmüyor. Vicdan, Allah korkusu diye bir şey yok. 3-5 tane garibanı nan ekmeğe muhtaç etmek gayeleri.
Doğru söylüyorsun.
Burada 10 dönüm olan yeri yok. 5 dönüm, 3 dönüm hep. Ama baba malı, mirası malı.
Ve yurdu 150-200 yıllık ağaçlar geçmişi.
550-600 dönüm arazi var. Hepsi zeytinlik. Ve bu adamların bu zeytine kasları ne acaba?
Burayı el direkt yani uygun değil.
Zeytin olmayan yerde boş yer arazi var, yapmıyorlar.
Biz size bir vekil olarak, vekilimiz olarak derdimizi anlattık.
Bizzat gelip zeytinleri söküyorlar. Benim hakkım varsa helal olmasın. Allah yedirmesin kendilerine.
Allah razı olsun.
Birinci depremde kurtulduk ama şimdi kurtulamıyoruz.
Tamam.
Ben babama yardım ettim.
Konuşacağız. Biz sizin yanınızdayız. O konuda rahat olun.
57-61 arasında ekildi bu.
Sizin sıkıntıların takipçisi olacağız.
Hepsi burada 280-300 dönüm yer.
Biz de burada söylüyoruz. Burada her zeytin ağacı bir servettir.
70 senelik bu ağaçlar.
Şimdi Kurtluk Soğuk Su'da burada TOKİ ev yapacak. Burada tapulu arazileriniz var. Doğru mu?
Doğru.
Herkesin tapulu arazisinde zeytin kanunla korunan bir tarım ürünü. Biz diyoruz ki TOKİ Başkanı Levent Bey'i de ben aradım. Aynı Cebike'de, İskenderun'da acil durum hastanesi yapılırken yaptığımız gibi. Dedik ki burada hasat var, ürün var başında. Bize süre vereceksiniz. Kimisi duymuş, kimisine muhtar söylemiş, kimisi E-Devlet'ten bakmış. Bir baktık tapu yok, tapu gitmiş, yok TOKİ yapılacak, yok rezerv alan. Kimse gelip burada mahalleye bilgi verdi mi?
Hayır hayır, kesinlikle kimse
Kimse bilgi vermedi. Buradan yetkililere diyoruz ki zeytinler üstündeyken, ağaçların başındayken bu zeytine şimdi karışmayın. Bir insanlarla gelin konuşun. Ağaçları saydınız mı? Tescillediniz mi? Gelip bilgi verdiniz mi? Paralarını ödediniz mi? Saydınız mı? Dolayısıyla yurttaşların zeytinlerini gasp etmeyin diyoruz.